Türkiye'nin gözü yasaklı ırk olarak tabir edilen köpek türlerinin üzerinde. Bolu Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü Hayvan Barınağı da farklı nedenlerle sokağa bırakılmış pitbull ve dogo ırklarındaki köpeklerin bakımını üstleniyor. Bu ırk köpeklerin beslenmesi için Tarım ve Orman Bakanlığı belli şartları gözetiyor. Bolu Belediyesi Veteriner İşleri Müdürü Figen Varlık da yasaklı ırk köpekler ve önlemler hakkında bilgi verdi. Köpeklerin yetiştirilme tarzlarına göre saldırgan olduklarına dikkat çeken Varlık, ihbar sayısının arttığını ifade etti.
30 civarı yasaklı ırk köpeğimiz var. Ama gün geçtikçe bu sayı artıyor. İnsanların bakmak amacıyla alıp daha sonradan sokağa bıraktıkları pitbull ve dogo sayısında da artış var. İhbar geldikçe alıyoruz.
Peki bu köpeklerin saldırgan olmasının temeli yetiştirme şekilleri mi yoksa genleri mi bu şekilde? Bu konuda bilgi verir misiniz?
Şimdi şöyle, her canlı dünyaya masum olarak geliyor. Siz de gördünüz. Yani %90'ının saldırganlık huyu yok. Yalnız bir pitbull veya dogo alındığında karanlık yerde bakılıyorsa, tamamen saldırı amaçlı yetiştiriliyorsa anca o zaman saldırgan oluyorlar.
Varlık, yasaklı ırk köpeklerin Tarım Bakanlığı'nın veri tabanına kaydedilmesi gerektiğini dile getirdi.
Valla şimdi şu anda Ocak 15 son gün. Pitbull ve dogo sahibi olan hayvanseverlerimiz Ocak 15'ine kadar köpeklerini kısırlaştırıp, çip taktırıp Tarım Bakanlığı'nın veri tabanına işletmek zorundalar. Bunun yanı sıra parklarda, yani insanın veya çocukların olduğu alanda gezdirmeleri kesinlikle yasak. Dışarıya çıkardıkları zaman da ağızlık takmaları şart ve her dışarıya çıktıklarında köpeklerinin karneleri yanında olmak zorunda.
Peki karneler nasıl alınıyor acaba? Yani bunlar...
Ya karneler şöyle, dışarıda özel veterinerlere götürdükleri takdirde hem kısırlaştırmaları yapılıyor hem çip takılıyor. Bu da Tarım Bakanlığı'nın veri tabanına kaydı yapılıyor. Eğer bu insanlar gerçekten bunu sevmek amacıyla aldılarsa bunları ayın 15'ine kadar yaptırmak zorundalar.
Varlık, köpeklerin üretim için bakılmaması çağrısında bulundu.
Benim ricam da şu, lütfen pitbull ve dogo sahipleri üretim amacıyla Kendi baktıkları hayvanlarını kullanmasınlar. Çünkü bu yavrular alınıyor, birkaç gün veya bir sene sonra sokağa salınıyor. Bu hem hayvanlar için hem de insanlar açısından tehlike arz ediyor.
Sanırım yakın zamanda da bir anneyi yavrularıyla beraber almışsınız. Hikayesini kısaca anlatabilir misiniz?
Şimdi şöyle, o ihbar bugün geldi. Bolu'nun Öğrencik köyünde bir pitbull ve iki yavrusu olduğu ihbarı geldi. Ekiplerimiz gittiler, anne ve yavruyu aldılar. Siz de gördünüz, tasması var. Muhtemelen sokağa bırakılmış. Yani insanlar lütfen bakmayacakları hayvanı almasınlar. Bunun vebali çok büyük. Sonuna kadar bakacaklarsa bir hayvanı alıp baksınlar.
Yasaklı ırk köpeğini sokağa terk edenlere ya da gerekli şartları yerine getirmeyenlere cezai işlem uygulanacak.